Büyük başlardan şey yaptın mı?
Daha yapmadım. Sana geldim.
Büyük başlardan kim var öyle?
Abi şişek dediğimiz hayvanlar, köylüler bunu bilir. Bunlara şişek derler.
Yaş olaraktan ilk önce kuzu, sonra
Şurada.
Başlarız. Ben Burhan Koç, Trakya Yozgatlar Federasyonu Başkanıyım. Aynı zamanda Kapaklı Park Sürücü Kursu'nun işletmecisiyim. Şu anda Trakya'da aşağı yukarı %80 Anadolu'dan gelen insanlar yaşıyor şu anda. Biz de onlara Trakya'ya Anadolu'nun meşhur kuyruklu koçunu getirdik. Kuyruklu koçun özelliği kaburga sayısının bir tane fazla olması. Bunun yanı sıra vücuda alınan yağların %90'ını kuyruğunda biriktirmesi ve otomatikmen etinin yağsız ve aynı zamanda kokusuz olmasıdır en büyük özelliği. Biz bunları kendi Yozgat Yerköy'ün Terzili köyünde, kendi çiftliğinde kardeşim Orhan Koç üretiyor kuzudan itibaren. Bugüne kadar getiriyoruz. Bugün bu yıl ikinci kez getirdik. Geçen sene 120 tane getirdik, bitti. Arkadaşlarla görüştüğümüzde çok memnun kaldıkları için bu yılda yine 200 tane kadar getiriyoruz. Yarısı satıldı, yarısı satılıyor. Şu anda virüs dolayısıyla Allah devletimize yardım etsin, milletimize yardım etsin. Biraz durgun geçiyor. Ticaret de durgun geçiyor. Satışlar da durgun geçiyor. Bir de bu yıl Ramazan'da değişik şeyler oldu. Marketler dahil kurbana hisse yapmaya çalıştılar. Bu konuda devletimize her türlü yanındayız ama bu konuyu da tasvip etmiyoruz. Kendi açıkladıkları fiyatlar çok ucuz. 870 liradan bahsediyorlar. 870 liraya bir hayvan alınması mümkün değil. Daha doğrusu yetiştirilmesi, mal edilmesi mümkün değil burada Türkiye'de. Bu sistem nasıl oluyor bunun detayını da bilmiyoruz biz. Ama şöyle baktığımız zaman bütün pazar halkı, satıcılar çok memnun değil bu yıl. Virüsten dolayıdır belki veya başka bir şeyden bilmiyorum ama çok da memnun değiller. Geçen sene kilosunu 26'dan 27'den verildi. Bu sene 30 liradan zor veriliyor. Ama elimizdeki mevcut herkesin, halkımızın, Kapaklı Çerkezköy halkının her bütçesine uyacak şekilde, bütçelerine uyacak şekilde her türlü kurban mevcuttur.
Ben size de ayrıca teşekkür ediyorum. Gelip böyle bir milleti bilgilendirdiğiniz için. Saygılar sunuyorum.
Olumlu konuş.
Ne kadardan başlıyor acaba kurban fiyatları?
Kurban fiyatları şimdi bir pazarlık olaraktan klasik pazarlık var.
İyi sattım.
Klasik pazarlık 1500 liradan başlıyor, 3500 liraya kadar var.
Hı hı.
Fakat bu 1500 lirayla 3500 lira arasında da aralığında da tarttığın zaman, basküle koyduğumuz zaman canlı olaraktan 50 kilo gelen de var. Burada 120 kilo gelen de var. Yani o yüzden fiyat aralıkları değişik fark edebiliyor. Baskül üzerinden de 31 liradan 32 liradan basküle çıkartıyoruz.
Hı.
Ne vatandaşa bir şey oluyor ne de bize oluyor.
Bunlar 2000.
Burada böyle mesela bunlar 1800 lira, 2000 lira değişiyor yani.
2000, 1900.
Şimdi kantara koy. Biz buna gözümüz aşina olarak alışmış onun kaç kilo geleceğine. Ona göre kilosuna göre şey çıkartıyoruz. Fiyat çıkartıyoruz.
Peki satın alanların dikkat etmesi gereken şeyler neler küçük başlarda?
Dikkat etmesi gereken küçük başlarda mesela geçenlerde biz bilmiyorduk. Bilinçli olan bir tanesi atıyorum gözünde sıkıntı varmış. Biz bunu bilmiyorduk mesela. Gözünde sıkıntı olan alınmaz gibi. Ya da görebiliyor.
Topal, sakat, deli.
Kör, topal, sakat, kafası bozuk. Bunlar kurban olmaz. Bunun daha Diyanet daha iyi açıklıyor bunları. Biz elimizden geleni seçip getirdik. Biz burada öyle bir şey zaten gördüğümüz zaman zaten biz çadıra koymuyoruz. Halen o gördüğümüzü hemen etlik olaraktan sattık.